Gafur Dede ben altmış yıldır tanıyorum, buradayım. Kimin çocuğu olmamıştır, doktor rapor vermiş. Üç defa, dört defa gelmiş. Allah'a şükür çok çocuklar oldu. Hasta olan insanlar gene buraya üç kere yatarlar, üç hafta perşembe. Maşallah iyileşiyorlar. Gözü kör insanların bile gözü açılmıştır. Ben bunu hep yıllardır görmüşüm. Ondan sonra da buraya gelen hiç boş gitmez. Ne, ne paha olursa olsun onar şifasını görür, muradını olur, sıkıntısı olur. Bazı kızlar var, gidek de dileğimiz olsun e, dediler. Geldiler, dilekleri oldu. Getirdiler buraya koyun da kestiler, dağıttık. Allah'a şükür. Gafur Baba'nın oğlu da, Gafur Baba ölmeden yıl önce babasından emir almış, o da onun gibi olmuştu. Kızı Katibe anne var. O da aynı kendi gibi olmuştu. Hep Allah yolundalardı. Hep doğruyu söylerlerdi. Hiçbir yanlışı yok. Ve ben de onların yanında büyüdüğüm için ben de asla altmış yıldır Gafur Dede'nin yanındayım. Asla yalan söylemem. Herkese doğruyu söylerim. Öyle düşünüyoruz yani.
Annem Gafur Dede hangi bahçenin gülü?
He?
Yani Gafur Dede hangi e, bahçenin bülbülü?
Hangi mürşide bağlı?
İşte Kadiri'dir.
Abdülkadir Geylani Sultan'a.
Tabi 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 tabi.
Tari Kadiri tarikat.
Tabi Kadiri tarikatıdır.
Ee, senin sen onları görmüş müydün yaşarlarken oğlunu?
Yok, ben oğlunu gördüm. He, oğlunu gördüm. Onlarla, onlarla Gafur Dede'nin oğluyla, kızıyla yaşadım.
Gafur Baba'nın oğlunu gördünüz.
Gelinle yaşadım. Ben anne baba görmedim, onlar beni. Ama buraya gelenler hepsinin çocuğu oluyor. Gözü körlerin gözü açılıyor. Ee, böyle sakat olmuş bütün insanları sakat ya da yattı mı düzeliyor. Yani ne desem burada hiç boş gitmez kimse. Mesela okula gidecek kız, üniversiteyi kazanmak için gidiyor, geliyor buraya. Allah'a şükür olsun kazanıyor, gelip burada koyun kesiyor, horoz olan horoz kesiyor, ne niyeti varsa niyetlerini yapıyorlar. Ha, sıkıntına gider. Benim her gün burada çayım var. Cuma günü özel yemek yapıyorum, kardeşlerimiz gelsin şifa olsun yesin diyerekten. E ben de türbedarlık yapıyorum ben de. Gafur babanın oğluyla, kızıyla. Ka
Sen her şeyi burada ücretsiz Allah rızası için yapıyorsun.
evet, her şey Allah rızası için.
Maşallah.
Çünkü onlar beni büyüttüler.
Maşallah.
Onun için öyleyiz ya. O fotoğrafta koyacaksın.
Maşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Allah hepiniz için rast gelsin oğlum. Hepinizi sağlıktan, sıhhatten ayırmasın yavrum.
Amin. Gafur Dede Hazretleri'ni de size gösteriyoruz. Şu şekilde mübarek.
Evet. Evet. Evet.
Allah rahmet eylesin.
Gafur Dede ben altmış yıldır tanıyorum, buradayım. Kimin çocuğu olmamıştır, doktor rapor vermiş. Üç defa, dört defa gelmiş. Allah'a şükür çok çocuklar oldu. Hasta olan insanlar gene buraya üç kere yatarlar, üç hafta perşembe. Maşallah iyileşiyorlar. Gözü kör insanların bile gözü açılmıştır. Ben bunu hep yıllardır görmüşüm. Ondan sonra da Buraya gelen hiç boş gitmez. Ne, ne paha olursa olsun onlar şifasını görür, muradını olur, sıkıntısı olur. Bazı kızlar var, gidek de dileğimiz olsun e, dediler. Geldiler, dilekleri oldu. Getirdiler burada koyun da kestiler, dağıttık. Allah'a şükür. Gafur Baba'nın oğlu da, Gafur Baba ölmeden yıl önce babasından emir almış, o da onun gibi olmuştu. Kızı Katibe anne var. O da aynı kendi gibi olmuştu. Hep Allah yolundalardı. Hep doğruyu söylerlerdi. Hiçbir yanlışı yok. Ve ben de onların yanında büyüdüğüm için ben de asla altmış yıldır Gafur dedenin yanındayım. Asla yalan söylemem. Herkese doğruyu söylerim. Öyle düşünüyoruz yani.
Annem Gafur dede hangi bahçenin gülü?
He?
Yani Gafur dede hangi e, bahçenin bülbülü?
Hangi mürşide bağlı?
İşte Kadiri'dir.
Abdülkadir Geylani Sultanı.
Tabi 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 tabi.
Tabi Kadiri tarikat.
Tabi Kadiri tarikatıdır.
Ee, senin sen onları görmüş müydün yaşarlarken oğlunu?
Yok, ben oğlunu gördüm. He, oğlunu gördüm. Onlarla, onlarla Gafur dedenin oğluyla, kızıyla yaşadım.
Gafur babanın oğlunu gördünüz.
Gelinle yaşadım. Ben anne baba görmedim, onlar beni. Ama buraya gelenler hepsinin çocuğu oluyor. Gözü körlerin gözü açılıyor. Ee, böyle sakat olmuş bütün insanları sakat ya da yattı mı düzeliyor. Yani ne desem burada hiç boş gitmez kimse. Mesela okula gidecek kız, üniversiteyi kazanmak için gidiyor, geliyor buraya. Allah'a şükür olsun kazanıyor, gelip burada koyun kesiyor, horoz olan horoz kesiyor, ne niyeti varsa niyetlerini yapıyorlar. Ha, sıkıntıdan gider. Benim her gün burada çayım var. Cuma günü özel yemek yapıyorum, kardeşlerimiz gelsin şifa olsun yesin diyerekten. E ben de türbedarlık yapıyorum ben de. Gafur babanın oğluyla, kızıyla. Ka
Sen her şeyi burada ücretsiz Allah rızası için yapıyorsun.
evet, her şey Allah rızası için.
Maşallah.
Çünkü onlar beni büyüttüler.
Maşallah.
Onun için öyleyiz ya. O fotoğrafta koy çeksin.
Maşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Allah hepiniz için rast gelsin oğlum. Hepinizi sağlıktan, sıhhatten ayırmasın yavrum.
Amin. Gafur Dede Hazretleri'ni de size gösteriyoruz. Şu şekilde mübarek.
Evet. Evet. Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet, şu anda Karataş Doğan Kent'teyiz. Geçenki videolarımızda babamın yaptırmış olduğu türbe Gafur Baba'yı sizlere izletmiştik. Onun hikayesini sizlere kısa da olsa anlattım. Bugün yanımda da Naime teyzem var. beş yaşından beri burada hizmetli, Gafur Baba'nın da manevi kızı. Buranın sırlarını bize Naime teyze birazdan anlatacak. Naime teyze nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun.
Aynen. Geçen de geldik, Naime teyzeyi burada bulamadık.
Evet.
Biraz rahatsızmış kendisi ama şu an elhamdülillah çok iyi.
Rahatsızlığı geçti inşallah.
Çok şükür.
Naime teyzeciğim, burayı ben geçen de anlattım. Burayı babamın yaptırdığını söyledim. Hikayesini biraz da olsa anlattım ama sen daha çok şeyler yaşadın burada.
Tabii.
beş yaşında neden buraya geldin ve beş yaşından sonra neler yaşamaya başladın burada?
Beş yaşında annem babam ölünce Gafur dedenin oğlunun yanına geldim. Orada da hep hizmet ettik. Onlar bize baktılar, biz onlara baktık. E, Gafur dedenin oğlu öldü. Biz yine hala burada devam ediyoruz. Her çeşit hasta gelse Allah'ın kuvvetiyle iyileşecek. Çocuğu doktor rapor vermiş, çocuk olmamış diye burada rapor da sökmez. Burada Allah ol derse olacak, oluyor. Ve hep bunları yaşıyoruz. Her çeşit hasta, ağzı eğilmiş, kafadan üşütmüş, sakat olmuş, her ne çeşit. Geldim burada üç dört sefer geldim iyileşiyor Allah'ın kuvvetiyle. Biz bunu gözümüzden görüyoruz yani.
Peki gelip burada kalıyorlar mı Naime abla?
Ta, e,
Geldikleri zaman biz mesela ben de çok sıkıntılar yaşadığımda geldim burada kaldım.
evet. Yatıyor.
Dualar ettik, namazımızı falan kıldık.
Tabii tabii.
Bir, bir iki gün burada kaldık.
Evet.
Yani ben düzeldim. İnsanlar bazıları inanmıyor. Diyor ki işte böyle şeylere inanmayın ama ben yaşadığımı bilirim.
Hayır hayır hayır.
O yüzden de yani bana iyi geldi. Tabii Allah'a dua ettik biz. Buraya geldiğimizde de Allah'tan istedik ama buranın manevi e, değeri yüksek benim için.
Herkes öyle. Herkes öyle oğlum. Çok yüksek, çok yüksek, çok. Her çeşit hasta geliyor, iyileşiyor. Ben gözümle görüyorum. Bak diyorum ya, herkes iyileşir. Allah yeter ki yardım etsin. Allah'a yakın olduğu zaman, dua ettiğimiz zaman Allah gerçekten şu yüreğimizi Allah verir. Çocuk da verir, hastaya şifa verir. Allah'a şükür olsun. Gafur dede çok büyüktür. Allah'a sığının gelin, hiç olmayacak bir şey yok. Her şey olur.
Naime teyze altmış senedir buradasın. Hiç unutamadığın bir o, konu, olay var mı burada?
Ya şöyle ben burada uzanıyordum yatarken bir baktım orada böyle şey indi. Nur indi buraya. Gafur dedenin üstüne nur indi. Onu gördüm gözümle.
Hı hı. E zaten buraya gelenler de söylüyor.
Evet.
Onlara da görünmüşler.
Evet.
Ben de burada kaldığımda hatırlıyorsun geldik buraya hep ablamlarla falan geldiğimizde e, sıkıntılarım vardı.
Evet, evet, evet.
İçeride yatıyorduk. Ablamlar dört tane böyle beyaz kıyafetli birilerini gördü. Korkup dışarı çıkmışlar. Sonra ben de uyandım sabahın üçü mü dördü mü neydi? E, dört tane bir dede bana da göründü. E, onlar yani unutamadığım e, şeylerden biridir o da.
Şimdi bir abi kafasını üşütmüştü böyle. Dedi ki ben burada yattım. Ben çay verdim. Çayı içirdim. Gitti yattı, rüya görmüş. Rüya gelmiş ki adama üç tane hoca gelmiş okumuşlar. Sakallı hocalar. Adam yarım saat yattı. Kalktı geldi ondan sonra dedi ben iyi oldum teyze dedi, ben iyiyim dedi. Dedim üçle bunu üçle. Bir daha geldi yine çayını içiri yattık. Dedi ki beni ameliyat ettiler burada. Yattı bile beni ameliyat etti dedi. Ameliyat oldu, adam iyileşti. Gafur dede git demiş kızımın elini öp benden dolayı.
Hı hı.
Adam hemen koşa koşa geldi benim elimi öptü. Dedim ne